Bugün yeni bir videolar hep birlikte, hep birlikte beraberiz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bekle daha daha çok dur.
Çıkmadı amına koyayım.
Sokuk. <laughs> Dur etti.
Neyime bak sokuk.
Direkt köyde başlayalım mı?
Aynen öyle başlayalım.
Tamam o zaman.
dokuz dokuz dokuz.
Ya sus mal.
Hayır söyleyecek oğlum belki yani belki köyü sevenler vardır.
Yaptım, çıkacak şimdi.
Hadi bakayım.
Oldu bitti gördük.
Bir de arkadaşlar like ve abone olmayı da unutmayın.
Aha bir maçı.
Amına koyayım çıkmadı lan.
Ya dur, daha yeni gelecek.
Kerim Fry'dan tepkiler.
Gel ya. Dur sokarım Kerim falan ya.
Titriyorum.
Dur bir, bir yer benim bir yer senin ha.
Heh geldim. Ev, eve aynı olsun.
Ma evlerde şey, ondan bahsetmiyorum. Fırınlar var ya, fırınlar. Bir tanesi benim, bir tanesi senin, iki tane köy var.
Tamam. Buradaki benim bak, burada benim.
Hayır burası benim, sokarım abi.
Hayır oğlum.
Onu küfür ederim bak, ben bir tanesini aldım bile, alıyorum.
Çöl senin abi. Burası benim.
Aldım bir tanesini ben. Gelme mal. Aldım ben bir tanesini.
Şerefsiz.
Oo shit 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 my.
Lan şey nerede? Çöl nerede çöl?
Dur, mal orada bir yerde olması lazım.
Yok ben bulamadım.
Oo this my shit.
Benim. Ben patates alıyorum patates.
Ya oğlum patates alma, yazık günahtır, yazık günahtır.
Potato. Potato.
Şaka yapmıştım, vurma kafana vururum ha.
Sana sana, sana nah baklava Kerim. Sana potato yok.
İçerim oğlum ya.
Sana bok var istenme.
İçerim bak.
Bok da çıkabilir Kerim.
Bok da çıkabilir, doğru söylüyorsun.
O,
Aha bok da çıktı. Aha bok çıktı.
o nerede çöl lan?
Dur lan, taklaya geldik. Ananı.
Oha lan burası.
Oğlum iki tane köy çıkması lazım. What the fuck are you doing? Oğlum gel bir tanesine yerleşek. Gel gel, burası güzel, gel.
Burada.
Senin beklerini sikeyim. <laughs> Tövbe tövbe. Gel, benim donum güzel mi?
<laughs>
Gel buraya. Bak bana. Donum seksi mi? Gel bekle de gelecek.
Neredesin oğlum?
Akinator da gelecek. Hadi neredesin? Bak popom güzel mi? Popom güzel mi? Oo oo this my shit. Oo oo this tamam oynuyordu. Sikerim vurma bana. Ömer benden büyük arkadaşlar, bir yaş.
Abi bu ne, bu niye söyledin?
Bir şey olmaz.
La Kerim bak.
Tamam vurma. Bak vur.
Topla odun odun.
Baş, başka video arkadaşlar, başka videolar da gelecek.
Amına koyayım yanlışlıkla burayı açtım ben.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Aynen.
Ama ne?
Açık oradan yanlışlıkla yaptım.
Şey kanka beni de alsana kanala.
Tamam seni de alacağım ben tamam. Adını değiştireyim.
Sokuk şurayı bir koyamadın. Ha odun kırıyormuş.
Oğlum dur. Mal lan bu çocuk yemin ediyorum.
Kanala yeni katıldım. Kana kanala yeni katıldım, yeniyim arkadaşlar.
Aynen Kerim de geldi.
Bunu bilin. Kanka biraz sesini kıs. Hayvan gibi sesi var.
Tamam tutuyorum. Bu ne amına koyayım?
Aha this my shit. Oldu bitti gördünüz.
Abi patates niye bu kadar az can veriyor lan bana?
Ma patates bir veriyor. Ay yarım veriyor.
Mal yarım veriyor.
Ananı nereye kazıyorum ben?
Bir dakika bir ayardan şimdi de.
Köylülerin sesinden nefret ediyorum. Nefret. Ama sen City'yi birazcık düşürsen bırak insan ha aç ben açtım fullledim.
Evet.
Ya oğlum nereye kazıyorum ben? Sana özel kazma görevi kazıyorum.
Öyle odun odun topla. Rengi topla odun.
Ben ne yapıyorum şu an? Kıçımı, kıçımı, kıçımı mı ediyorum oğlum?
Elle. <laughs> Allah Allah.
Oğlum yürü git sen de kanal arkadaşı olan bok olsun ya.
Başka bir yere gelecek. Akinator mesela. Şey, e, Johnny Sins, bunu da unutmayın.
Ben hep Ömer'in yanında olacağım arkadaşlar. Bazı videolarda olmayabilirim.
Sana da atarım hani şey e-posta mesajını gösteririm. Sen de bazen çıkarsın kendi kendine.
Ha çekemem ki.
Bilgisayardan çıkarsın işte mal.
Yani bilgisayarım daha yeni geldi. Mal ülkem yok.
You can vardır oğlum.
Hı, dur.
Gel amına koyayım, buraya ne yaptın lan? Su damlıyor lan burada.
<laughs> Ben yapmadım gör. Ya ben yapmadım. Amına koyayım oğlum.
<laughs> Lan dur koyayım, dur dur. Lan yanlışlıkla buraya koydum.
Aha. Hayır.
<laughs> Yanımızda, yanımızda da bir mal var.
Arkadaşlar. Hayır hayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Bir mal var yanımızda, onu da söyleyeyim. Lan neredesin?
Ya dur odun kazıyorum gülme oğlum ya.
Tamam. Dur.
Dikkatimi dağıtıyorum göt.
La bunlar ne? He.
on altı tane oldu. O altmış dört tane odunumuz şey odun plengimiz var. Woo!
<laughs>
Aha, this my shit. This my shit.
Sus.
This my shit. Evet arkadaşlar, Ömer iki dakikalığına gitti gelecek. Yerine arkadaşımız oynayacak. Hadi Ferhat. Konuş konuş, bir şey olmaz, konuş. Konuş lan. Konuşsana göt. Arkadaşımız konuşmuyor, Ömer geldi arkadaş. Ananın.
Evet, bir mal oynuyordu.
Ne oluyor göt?
<laughs> Bir mal oynuyordu.
Sana da yapacağım ben, hepsini yapacağım. Elleme tamam mı beni?
Özür dilerim arkadaşlar. Çık çıkmak zorunda kaldım ama bir daha dedim. Bir dakika.
Ya oğlum dur, ben ben kazıyorum oğlum, yapacağım sana.
Bekle, ben de kazıyorum. Ben bok durmayayım.
Aha, this my shit.
Elim, elim ayağım.
Hayır hayır.
Bir mal yanımızda var. <laughs> Oğlum niye konuşuyorum?
Ya sokacağım yapacağım bir şey ya.
Bak, bak kanka hem diyor.
Bununla bir video çekemeyiz.
Yanımızda bir mal var, o yüzden size bakmayın.
Ya bir susun ya. Yeter lan.
Adını söylemeyeyim.
Ben söylemedim.
<laughs> Yemin et. Yemin et. Allah yarabbim.
Lan bir yer yanıyor. What the fuck ayrı değil. Aa, ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor. Oh, oh, oh. Üfle üfle üfle.
Lan burada crafting table varmış aslında. Niye?
Üfle, ben yaptım orayı mal.
Mal, bok sen yaptın burayı.
Nerede?
Burada burada burayı sen mi yaptın?
Evet. Kimi kenara?
Oha.
Aha, this my shit.
Ben sana şey yaptım kanka. E, ne lan adı? Tıkak tıkak.
Ya ben kendim pick up'ım.
Al atıyorum.
Atma, ben yapacağım kendime.
Lan al oğlum, ne olacak al.
Ben yapacağım kendime.
Attım al al onu.
Lan götüne sokarım.
E, al onu bak.
Ya göt ya.
Arkadaşlar videoları on beş artı yazacağız, merak etmeyin.
Ay.
Yani on beş, on üç artı da yazabiliriz.
on sekiz on sekiz.
Aa bok on sekiz Allah korusun. Yani küfür içermektedir, bunu söyleyelim. Fazla etmiyoruz ama.
He fazla etmiyoruz.
Allah ki fazla etmiyoruz.
Abi bir dakikada seksen tane küfür ediyoruz. Ya fazla etmiyoruz.
Ya he Allah korusun. Ay, ha tamam ben hepsini yaptım kanka.
Yani.
Ha! This my shit.
Ne oldu lan?
Şurada karşına bakar mısın bir?
Ne?
Çimin kenarı şuraya bak.
Oha lan burası yanar ha hep. Dikkat et kanka.
Aha this my shit.
Sen buraya kaç kanka.
Kanka bana vurursan seni döverim. Vurayım deme zaten beni minnacık canım. Onu bilenler de var canım benim.
Kanka Kerim. Sence parkur böyle değil mi parkur? Parkur.
Girek.
Hayır parkur işte sonra yaparız. Yani park.
Tamam olur.
Bu, bu, bundan sonra parkur çekeriz.
Evet arkadaşlar bundan sonra parkur videosu gelecek.
Hayır bunları hemen sonra çekeceğiz zaten.
Evet hemen sonra çekeceğiz. Bir günde iki video atacağız beyler.
Aynen lan bir günde iki yüz atacağız aynen. Akşam akşam gelecek.
Aha this my shit.
Saatlere kaç şu an? Saat dokuzu on altı geçiyor.
Hayır. Evet doğru. dokuz on altı geçiyor. Aha this my shit.
Sa saat dokuzu beş geçiyor.
Şey, atan dolmaz. Telif yemeyelim. Söyleme.
<laughs> Tamam tamam.
Söyleme. Söyleme. Odun şey yaptım. Şey yaptım. Sakın şey yapma.
Al taş.
Şey yaptım sakın şey yapma.
Tamam sakın şey yapmayacağım merak etme.
<laughs> O şey, neydi? Fırın yaptım bir de chest yaptım. Bir tane daha, pardon pardon.
Tamam as asla şey yapmam merak etme.
Evet şey.
Ben bana güvenebilirsin.
Hadi gel bir yere yerleşelim. Bu köy iyice yanacak. Gel şuraya yerleşelim. Gel burası güzelmiş. Gel.
Tamamdır.
Oha evde birileri var.
Yeah, yeah. Dur, arkandayım oğlum dur.
Oğlum seni döverim.
Dur. Donluk şot seni. Yok neydi lan onun adı?
Don Quixote.
Ha Don Quixote işte.
Salak ya.
<laughs> Donluk şot.
Oğlum bunun kapısı yok.
<laughs>
Harbiden kapısı yok. Aa varmış.
Oğlum şey koyun koyun.
Varmış. Oo köylüler sizi sikerim.
Koyun. Koyun kesek kanka.
Ya kanka dur kapıyı kapattım. <laughs> Sen amına korun köylü. Aha this my shit.
Ne yaptın lan? Ha şey oha. Lan niye böyle oldu lan bu?
Ne?
Bu niye böyle oldu?
Ne ne?
Şu var ya.
Ha buk buk.
Bak mı geldi lan bana yoksa?
Ay evet bak. Ama açılıyor normal bir şey yok. Ya ama aynısı açılıyor bak yine hayvan gibi. Ya bir şey olmaz bak bende de aynısı var.
Neyse amına koyayım bug geldi. Neyse.
Bug'ını sikeyim.
Bak bug'a bak bug'a.
Ama o oyundan çıkıp girdikten sonra düzeliyor ama çıkma.
Tamam neyse boşver ya.
Eşyaların falan gider.
Sikerim böyle işi.
Hayvan gibi şey yapıyor.
Ben şey dur lan malzeme koyayım.
Çıkıp diyeceğim mi? Oğlum dur ben yün, şey aa display'i kapatak mı şimdilik? Yok kapatmayalım, yün çıkıyor.
Yok yok boş ver.
Böyle yün çıkıyor demişim. Aa zombiler çıkmaya başladı. Sıçtı.
Al yaptın mı kılıç?
Evet.
Atsana bana.
Sana yapmadım. <laughs>
Git yap bana git yap gel. Ben yemek yiyorum dur bana.
Al sana odun plank. Dur atıyorum.
Oğlum bana git sen yap.
Ya sen git yap ya. Sokarım ağzına.
Bak bana bir daha vurma. Dört kat canım kaldı.
Ya dur atacağım şunu göt. Ya chest'te bir şeyler var mı? Al şunları, elli altı tane şey var. Kışına sokarsın.
Nerede lan?
Attım.
Ya yavşak.
Al beş tane daha attım. Dur. Ananın. Oğlum benim yirmi şarjım kaldı söyleyeyim ha.
Bir şey olmaz. Sağlık olsun.
Oğlum direkt çekelim o zaman. Parkur map'i.
Sonra çekeriz. Şarjın olsun.
Arkadaşlar birazdan videoyu sona ereceğiz. Üzgünüz ama ne yapalım.
Kaç?
Ananın am...
Oha on dakika olmuş tamam.
Enderman. Aa dur ben şunları toplayayım. Ananın. Lan örümcek vuruyor. Öleceğim. Öleceğim. What the fuck.
Geber.
Öldü.
Geber.
Öldü.
<laughs> Geber geber. Geber.
Öldür şunu.
Geber.
Ha öldürdüm.
Bağırma bak bağırma canım az. <laughs> Bak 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 canım az bak kafanı kırarım.
Yürü bak yürü. Kesin kırarsın. Aha düşman şey Enderman'e bakma, Enderman var.
Nerede?
Ananın suyun içinde. Ah! Düşman shit. Oğlu bitti gördüm be. Seni sikeyim öleceğim. Aa öldürdüm göt.
Ben şuradan şey kazıyorum kanka. Hani var ya ekmek şeyleri.
Götü öldürdüm. Götü öldürdüm. Amına koydum onu. Amına koydum onu. Aha bir şey.
Abi zombi geliyor, küçük zombi.
Hani şunda mı hani? Ha öldürdün mü?
Şurada. Ölmedi. Baba saldırıyor şerefsiz.
Ananı
Neyse arkadaşlar.
öldüm. Ananı eşyalar gitti.
Eee tabii ben bu tamam.
Ananı sikeyim. Dur. Dur eşyalar gitti.
<laughs> Ölüyor.
Amına koyayım. Koş koş.
Tamam bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Dur dur öldüm.
Lan ben de öldüm.
Lazım.
Bu videonun da bu videonun da bu videonun da son bu videonun da sonuna gelelim.
Alamazsam sıçtım. Dur amına koydum dur. Eşyaları alayım dur.
Ee, diğer diğer <laughs> Amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Sokarım ya.
Bir bu videonun da
Sıçacağım ya. Sıçacağım ya.
bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar.
Creeper patla. Creeper.
Bu videonun da
Eşya. Ananı
lan bak sarkı şekerim ama. Bu videonun da burada sonuna gelelim.
öldüm tamam. Ben de öldüm.
Ee, like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, beğenmediyseniz de beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.
Yorum e,
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
yorumlarınızı dile dile konuşamadım. Yorumlarınızı atın arkadaşlar.
Aynen.
Kesinlikle atmam atacağım.
LoL de gelecek LoL. Aynen LoL de gelecek.
Evet, kesin gelir lan.
League of Legends.
<laughs> Evet gelecek.
Ma oynarız. Sen bununla oynarız.
Heroes da gelecek. Heroes.
<laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Heroes of da gelecek.
Aynen. Hadi görüşürüz arkadaşlar.